Emekli Askeri Hakim Ahmet Zeki Üçok bizimle birlikte. Neden bizimle birlikte Barış?
Çünkü e, Caner Taşpınar gazeteci arkadaşımız, geçen program adını andık. Bir haber yaptı. Haberde şunu söyledi. E, özetliyorum haberi. Harp akademilerinde mülakatlar yapılıyor biliyorsunuz öğrenci alırken. Bu mülakatlarda bazı SADAT mensuplarının SADAT'la bağlantılı isimlerin mülakatlara katıldığını ifade etti. Bunu da taraflara teyit ettirerek söyledi. Arkasından Milli Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Milli Savunma Bakanlığı mülakatları SADAT yaptığı ifadesine itiraz etmekle beraber içerikte en nihayetinde mülakatlara SADAT bağlantılı isimlerin katıldığını doğruladı, teyit etti. Doğal olarak bu bir tartışma konusu çünkü SADAT son dönemde, sadece son dönemde değil, bana sorarsanız son on yılın civarında ASDER ve SADAT'ı katarak söylüyorum, kumpas davalardaki rolü de dahil olmak üzere son derece politikleşmiş bir askeri ifadeler, ifadeler kullanan bir yapı. Sedat Peker'in iddialarında görüldüğü gibi hakkında çeşitli tartışma konusu olacak iddialar olan bir yapı. Zaman zaman Cumhurbaşkanı'nda yakınında verdiği mesajlarla tartışılan bir yapı. Haliyle harp akademileri, yani yine kamunun askeri varlığını e, kullanmak için oluşturulmuş harp akademilerine SADAT üzerinden öğrenci alınıyor olması, SADATlılar üzerinden öğrenci alınıyor olması yine tartışma başlattı. Biz de Ahmet Zeki Üçok'a şu yüzden soruyoruz. Ahmet Zeki Üçok FETÖ davalarında yıllarca hedef alınmış, hapis yatmış bir isim. Ahmet Zeki Üçok hukuk nosyonu olan askeri savcılık, hakimlik yapmış bir isim. Aynı zamanda da bu konularda gerçekten konuşma cesareti olan bir isim. Çünkü herkes konuşmuyor değil mi Ahmet Zeki Bey? Ondan sonra biz de bütün bunları bir araya getirdikten sonra size soralım istiyoruz. Şimdi e, siz önce haberi okudunuz. Ardından Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasını okudunuz. Bugün SADAT Başkanı'nın, SADAT kurucusu Adnan Tanrıverdi'nin açıklamasını okudunuz. Ve tabii ki açıklamada da e, Adnan Tanrıverdi özetle Sedat Peker'e yönelik bir açıklama yapmış.
Açıklamayı söyle insanlar.
Çünkü Sedat Peker kendisine hedef alan bir şey söylemiş. Türkiye'ye gel diyor Sedat Peker'e. SADAT'ın da e, yerli ve milli bir kuruluş olduğunu hatırlatıyor.
Sedat Peker de ona cevap vermiş zaten.
Heh.
Yarına bekle, benim de önemli açıklamalarım olacak diye.
Şunu soruyorum. SADAT, çünkü SADAT'ın kendisi kurumsal olarak olmayabilir ama SADAT bir felsefeyi, bir anlayışı temsil ediyor. Hatırlarsınız kum, kum, e, kumpas davalardan beri. SADAT, Harp akademilerinde yapılan mülakatların neresinde Ahmet Zeki Bey?
Şimdi tabii sadece harp akademileri ile ilgili değil, as subay yani harp okulu yine subay alımlarında ve ayrıca astsubay alımlarında da e, komisyonlarda yer alındı. Yani bunu da şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz harp okulları ve astsubay okulları on beş Temmuz sonrası kapatıldı.
Dolayısıyla insan kaynaklarını temin için e, Silahlı Kuvvetler, Milli Savunma Bakanlığı e, fakülte ve yüksek okullara yöneldi. Şimdi tabii ki bu yönelmeyi insanlar belki biraz hafife alabilir ama bizim şu anda mesela yirmi beş bin yedi yüz yirmi sekiz subayımız var. on beş Temmuz sonrasında harp okulları dışından e, fakültelerden alınan öğrenci subay sayısı on dört bin yedi yüz doksan, yani yüzde altmışı şu andaki silahlı kuvvetlerin mevcut subayların yüzde altmışını bu komisyonlar aldı. Yine astsubaylarımız, işte bizim altmış dört bin civarında astsubayımız var. Bunun yirmi binine, on sekiz binine bu komisyonlar aldı. Yani yüzde otuzunu, hele hele uzman çavuş dediğimiz uzman askerlerin sayısı altmış dokuz bin civarında uzman çavuş alındı ve bunlar hep bu komisyonlar tarafından alındı. O yüzden de bu komisyonlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on beş Temmuz sonrasında yapılanmasında çok radikal rol, rol oynadıkları için önemli. Tabii ki bu komisyonlar eskiden nasıldı? Bizim Genelkurmay Başkanlığı'ndaki işte yıllardır Personel Başkanlığı'na bağlı olarak e, sınav komisyon kurulları vardır. Bunların hepsi muazzaf subay ve astsubaylardan oluşur. Ve işte bu kişiler bizim e, harp okuluna girecek öğrencileri veya astsubay okuluna girecek öğrencileri sınavlarda değerlendirirler ve alırlar. Ancak on beş Temmuz sonrasında özellikle de iki bin on altı yılındaki çıkarılan bir kanun hükmünde kararname ile bu komisyonların sivil, sivil emekli subay ve astsubayların katılabileceği, yine hemen akabinde çıkarılan yönetmelikle de bu kişilerin neler olabileceğine ilişkin bir e, yönetmelik çıkarıldı ve komisyonların yapısı tamamen değişti. Yani yapısında on beş Temmuz'dan sonraki yapısını da söyleyeyim. Yine beş üyeden oluşuyor. Bir tane üye Milli Savunma Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nden daire başkanı veyahut da çok ender de olarak olsa işte bazen general falan geldiği de oluyor. İkincisi emekli subay, yani bu Milli Savunma Bakanlığı'nın yönetmelikte alınan. Üçüncüsü psikolog, yine sivil bir şahıs. Dördüncüsü yine e, şeyden Milli Savunma Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nden sivil bir memur. Beşincisi de muazzaf bir subay. Yani dört sivil, bir as, bir e, muazzaftan oluşan bir kurul oluştu. Tam tersi döndü yani. Ve bu kurulda seçilecekler olanlar, kimlerin seçildiğini ise tamamıyla Milli Savunma Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü belirledi. Yani bu iki yüz tane e, emekli subayın seçimini Personel Genel Müdürlüğü, yani Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Ben bunu niye ısrarla söylüyorum? E, üç muhalefet lideri de hatırlarsanız Genelkurmay bu konuda açıklama yapsın dedi. Artık Genelkurmay'ı unutun. Genelkurmay'ın hava subay almak, astsubay almak, ne bileyim onları atamak, onları tayin etmek, onları terfi ettirmek gibi bir yetkisi yok artık. Bu tamamıyla Milli, Milli
Kimin var? Kimin var?
Yani şunu Şunu Milli Savunma, şu Ahmet Zeki Bey'in söylediklerinden çıkıyor.
Savunma Tamam.
Bir komisyon kuruluyor, öğrenci alacak. Beş kişi oturuyoruz, sadece bir asker var. Dördü Milli Savunma Bakanlığı'nın oraya getirdiği
Evet. Tam net böyle.
Tamam.
isim.
Yani dolayısıyla doğrudan bunu siyasi otorite ve Milli Savunma Bakanlığı üzerinden saray atıyor mu diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Şu, yani seçen personel genel müdürü. Bakan adına, çünkü yönetmelikte diyor ki bakan seçer diyor.
Bakan adına.
E bakan bunu seçemeyeceğine göre personel genel müdürlüğü seçti. Zaten buraya gelmeden önce de e, Gürcan Onat, hani bu Sadatçı denilen e, emekli binbaşı benim devre arkadaşım. Kendisi beni aradı. Dedi ki ben dedi bunlara katıldım. Hatta daha sonra genel koordinatörlük yaptım dedi. Yani genel, nasıl dedim genel koordinatörlük? İşte dedi hani hangi komisyona kim girecek, işte A komisyonları kimler meydana gelecek, bunları dedi organize ettim. Yani biz, o anlattı bana yapıyı böyle işte dört subay, şey dört sivil bir askerden meydana geldiğini. Astsubaylarda da bu muazzaf subay, muazzaf kıdemli başçavuş olarak yapıldığını. Şimdi e, tabii ki bu komisyonların seçimini nasıl yapıldığını sorduğumda onu bilmediğini, bunun doğrudan kendisini Milli Savunma Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nden bir albayın arayarak bu öyle bir şey var, katılır mısınız dediğini, kendisine bu şekilde katıldığını ifade etti. E, ve seçimi nasıl yapılıyor biliyor musun dedim, bilmiyorum dedi. Ama kimler var derseniz ben mesela yine e, Gürcan'dan hariç işte tanıdık olduğu için söylüyorum. ASDER Genel Başkan Yardımcısı var, Mustafa Hacımustafaoğulları vardı mesela. Bu Aster'de e, bilme...
Şimdi e, Ahmet Bey şöyle, siz şimdi tabii doğal olarak meseleyi içeriden bildiğiniz için isimler üzerinden anlatıyorsunuz ama takdir edersiniz ki seyircilerimiz komisyonun yapısı, isimler bunlar da karışıyor. Dolayısıyla daha hani üstten bir meseleye bakalım. Ee, siz bu işlerin çok içindesiniz, Barış'ın da söylediği gibi. Yani biz bugün hangi noktadayız?
Niye bunu söylüyorum? Evet. Şimdi bunu niye söylüyorum?
Bugün hangi noktadayız?
Niye, niye bu kadar?
Bugün Türkiye'de, Türkiye'nin en hassas e, kurumlarının başında gelen Genelkurmay ve askerin içinde paralel bir yapılanma olarak, güvenlik yapılanması olarak adı geçen SADAT'ın, ki bu SADAT'ın on beş Temmuz'da e, da görev aldığı, rol aldığından bahsedildi ama yerel seçimler sırasında da sokağa inebilecekleri, kendileri özel bir milis kuvveti oluşturdukları, polisin, emniyetin yani devletin resmi kurumlarının önünde sokakta faaliyet gösterebilecekleri gibi iddialar da dolaştı.
Bugün
Bunlar e, etkin olmaya başladılar diyebiliyor musunuz?
Şimdi çok net olan bir şey var. Sadat'ın genel başkanı, Cumhurbaşkanı'nın askeri danışmanı. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi terfi edecek olan general amirallerin listesi Milli Savunma Bakanlığı'ndan sonra e, Milli Savunma Bakanlığı ve oradan da Cumhurbaşkanlığı'na gidiyor. Cumhurbaşkanı kime kimi çağırıyor ilk önce? Askeri danışmanlığı çağırıyor. Yine hatırlayın, bizim e, her yıl yaklaşık iki yüz elli üç yüz albay emekli ediliyordu. Son yıllarda altı yüz elli yedi yüz her e, şuradan sonra bu kadar emekli edildi albaylar. Bu, halbuki ben bunu çok biliyorum. Yani Genelkurmay Başkanlığı'ndan çıkan listelerde yaklaşık iki yüz elli üç yüz kişiyken Cumhurbaşkanlığı'na giden listeden dönüşte altı yüz kişi, altı yüz elli kişi emekli ediliyor. Bunların hepsinde ben doğrudan askeri danışman olan Adnan Tanrıverdi'nin girdileri var. Yani bu Cumhurbaşkanı'nın bu kararlarında terfi olsun, albayların emekli olsun, bu konularda doğrudan girdisi var. Çünkü askeri danışman. Yani şeyinde de var zaten, görev formunda da var. Dolayısıyla bir, peki şey kim? Sadat'ın genel başkanı kim? Daha geçtiğimiz yıl İstanbul'da Şeriat Anayasası düzenlenmeli diye bir konferans düzenleyen kişi. Şimdi bu kişinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeniden yapılanmasında, özellikle de on beş Temmuz sonrasındaki bu radikal değişimlerde doğrudan katkısı olduğu kesin, yani bunu kimse yadsıyamaz. Zaten e, bu, bu süreç içerisindeki yapılan bütün ara bak, bütün ben silahlı kuvvetlerin içini bildiğim için söylüyorum. Terfi edenlere bakın, hep dışarıdan kendileri söylüyorlar. Çünkü Deniz Kuvvetleri Komutanı'nı Barış çok iyi hatırlar. Deniz Kuvvetleri Komutanı bir tane Tuğgeneral'in emekli edildiğini askeri şurada gördüm. Ben ben yapmadım seni emekli dediğini biliyorum. Şimdi böylesine bir yapı içerisinde Sadat'ın etkisi son derece yüksek. Daha düzgün bir cümle kuralım. SADAT Genel Başkanı'nın etkisi çok e, doğrudandı.
Ha.
Hem terfilerde hem emekliliklerde. Çünkü aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın danışmanıydı, askeri danışmanıydı.
Bunu bir daha tekrar. Bir dakika. Ahmet Bey, rica edeceğim.
Buyurun.
Biraz geriye sarıp bunu bir tekrarlar mısınız?
Buyurun efendim.
Şimdi ikisi ayrı şey. Ee, eski askerleri, emekli askerleri göreve çağırdılar. iki yüz kişi vardı.
Evet.
Ee, biri de bendim.
Birinci şık.
iki yüz kişiden biri başka bir şey. Sizin bu söylediğiniz bambaşka bir şey. Cumhurbaşkanı danışmanı olarak etkisi konusu. Onu bir daha tekrarlar mısınız lütfen o söylediğinizi?
Şimdi, şimdi Cumhurbaşkanı'nın danışmanı Adnan Tanrıverdi, emekli Tuğgeneral, aynı zamanda Sadat'ın başkanı. Ve aynı zamanda geçtiğimiz yıl Şeriat Anayasası düzenle yapılması için İstanbul'da konferans düzenleyen bir şahsiyet. Şimdi bu şahıs Terfiler için söylüyorum ve emekli edilecek albaylar için söylüyorum. Silahlı Kuvvetlerin Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri Komutanlığı kurumları içerisinde tespit edilen Ahmet terfi etsin, Mehmet Tuğgeneral olsun, Hasan'ın süresi uzatılsın, şu albaylar emekli edilsin diye gönderilen listeler sırasıyla Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanlığı ve oradan da Cumhurbaşkanlığı'na gidiyor. Burada Cumhurbaşkanlığındaki bu listelere Adnan Tanrıverdi'nin askeri danışman olarak doğrudan katkısı var. Çünkü kendisi Cumhurbaşkanı askeri danışması. İşi bu. Yani bu terfilerde kim terfi etsin, kim etmesin, bu kişilerden hangileri emekli edilsin, Cumhurbaşkanı'na görüşlerini aktaran bir kişi.
Evet. Peki Ahmet Bey, bu sözlerinizden şunu da mı anlıyoruz?
Dolayısıyla
Cumhurbaşkanı Erdoğan güvenmiyor. Yani Savunma Bakanı'na güvenmiyor, askerlere güvenmiyor, kuvvet komutanlarına güvenmiyor ve korkusu bu güvenmeme e, durumundan ve korkusundan dolayı mıdır ki tek bir kişi bu kadar etkili? Bunu mu anlamalıyız?
şöyle şöyle düzeltelim, tam öyle demeyelim. Şimdi biliyorsunuz eskiden şura asker ağırlıklıydı. Askerlere güvenmediği için askerlere güvenmediği için şuranın yapısını değiştirdi. Dört asker, sekiz sivilden oluşan bir şuramız. Yani mutlak iktidarın hakimiyetinde olan bir şuramız var. Artı burada Milli Savunma Bakanı politik, yani siyasi bir kişilik. Buradan geliyoruz. Yani bu süzgeçlerden geç, geç, geçmeden önce en son biliyorsunuz askeri şuraya gelecek. Ama bu askeri şuraya gelinceye kadar kontrol mekanizmaları neler? Kuvvet komutanlıklardan gelen listeler, arkasından Milli Savunma Bakanlığı'ndaki e, bürokratların ve Savunma Bakanı'nın görüşleri, en son Cumhurbaşkanlığı'nda da Cumhurbaşkanı askeri danışmanının görüşleri. Yani bu kademelerden geçtikten sonra Yüksek Askeri Şura'ya geliyor, bunları terfi edin, bunları emekli edin diye geliyor. Yani burada anlatmak istediğim SADAT Başkanı olan, aynı zamanda da Cumhurbaşkanı askeri danışmanı olan e, Tanrıverdi hem terfilerde hem de emekliliklerde Cumhurbaşkanı danışmanı sıfatıyla doğrudan etkin olan bir kişi. Bunu nasıl yorumlarsanız yorumlayın. Sadatçı olarak mı bunu yapıyor dersiniz? Yoksa askeri danışman çok tarafsız mı yapıyor dersiniz? Ama ben tarafsız yaptığını düşünmüyorum. Niye? Çünkü e, sen eğer ki şeriat anayasası istiyorsan, bunun için konferanslar düzenleyecek kadar bu yola baş koyduysan, terfilerde de bu düşüncelerin öne çıkması veya emekli edeceklerde bu düşüncelerin yansımalarının olması kaçınılmazdır. O yüzden ben e, Sadat'ın bu geçtiğimiz dört beş yıl içerisinde, cümleyi tam doğrultuyorum, SADAT Başkanı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son beş yıllık yapılanmasında doğrudan müdahalesi olduğunu çok net olarak söylüyorum.
Evet. Ben e, ben bir
Sorun var mı?
Vallahi bence aldık başlığı.
şey <laughs> e, ya bir de şunu hatırlayın Ahmet Zeki Bey.
Evet.
Afrin operasyonu konuşuluyor. Afrin operasyonu konuşuluyor. Cumhurbaşkanlığında güvenlik değerlendirme toplantısı var. Tarihini de vereyim toplantının. yirmi üç Ocak iki bin on sekiz. Cumhurbaşkanı tabii toplantıyı yönetiyor. Normal olan o. Bakanlar oturuyor. MİT müsteşarı gibi e, güvenlik bürokrasisi oturuyor. Hakan Fidan'ın yanında Adnan Tanrıverdi oturuyor. Yani SADAT kurucusu Adnan Tanrıverdi. Niye? Cumhurbaşkanı danışmanı. Türkiye'nin yani Türkiye'nin sınır ötesi operasyonunun konuşulduğu bir masada oturuyor. Ya nasıl olur falan diye insanlar tartıştı. Şimdi
Yani oraya oturan bir kişinin bütün terfilerde de aynı şekilde oturduğunu e, söyleriz, söylüyorum ben.
evet. Evet.
Peki, şimdi reklam arası vermek zorundayım. O yüzden tamam.
Evet, ilk kez duyacağınız bir şey anlatacağım bundan sonra.
E, bu arada ben e, dönüşte birazdan e, Fikri Sağlar bizimle birlikte olacak. Onunla da siyasi cinayetler iddiasını konuşacağız. Son derece önemli Fikri Bey'in söyleyecekleri de ama e, hem onu hem de e, e, Ahmet Zeki e, Üçok'a da şu soruyu sormak istiyorum. Bu Sadat'ın bu kadar etkin olmasıyla e, bağlantı kurabilir miyiz, kuramaz mıyız bilmiyorum ama Ahmet Zeki Üçok'a da sormak isterim dolayısıyla. Yani bu siyasi e, e, cinayetler iddiası nereye düşüyor? Yani bir taraftan hakkında ülkede paralel bir güvenlik e, yapısı kurmakla suçlanan bir SADAT ya da suçlanan değil öyle iddia edilen, suçlamaya bir kısım suçluyor, muhalefet suçluyor, bir kısım iddia ediyor. Bir tarafta o var. Ama o Cumhurbaşkanı'nın danışmanı ve Ahmet Bey'in anlattığı gibi bütün genelkurmay terfilerine ve e, nedir emekliliklerine karar veriyor. Diğer taraftan da muhalefet diyor ki siyasi cinayetler olabilir. Bunu konuşacağız birazdan.